Piyush! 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 Lütfen söyler misin? Sonunda doktor olabildim mi? Lütfen söyle.
Sadece geçmekle kalmadın. Birinci de oldun Mayura.
Gelin.
Anne. Anne bak. Bak sonunda doktor oldum işte. Bakın. Abla. Çocukluk hayalim gerçek oldu. Artık doktorum. Bak işte sonucum burada.
Tebrik ederim.
Suman, hadi gidip biraz buhar alalım.
Anne, Süreka, biraz acele edin, tatlılar daha hazır değil mi? Mayura mesaj attı. Sonuçları bekliyormuş. Sonunda kızımız doktor oluyor.
Geldim geldim, çatlama. Her şeyi hazırladım burada. Hadi gidelim.
Hadi daha ne bekliyorsunuz? Zaman kaybetmeyelim hadi. Göreceksiniz bakın kızımız sınavdan birinci olarak geçecek. Adım kadar eminim.
Büyük ihtimalle şu an üniversitededir. Ve Omkar da yanındadır. Biz evine gidelim. Ona sürpriz olur.
Evet, bu çok iyi fikir. Değil mi anne?
Evet evet.
Bugünleri çok bekledi. Sonucu görünce eminim mutluluktan havaya uçacak.
Evet oğlum.
Omkar ben... Omkar ben... Ben çok mutluyum. Sonunda doktor olabildim. Bak sonuca. Doktor Mayura Dubey.
Tebrik ederim Mayura. Doktor oldun ama adını unutmuşsun galiba. Doktor Mayura Omkar Shukla.
Evet. Evet Omkar Mayura Şukla. Bugün benim için çok özel bir gün. Sonunda doktor oldum Omkar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Tanrım. Çok mutluyum.
Çok sevindim. Gel. Mabede gidelim hadi.
Sonunda hayallerim gerçekleşti. Hemen insanlara hizmet etmek istiyorum. Onların acılarını, sorunlarını hepsini tedavi edeceğim. Göreceksiniz. Alternatif tıpla insanları hiç olmadığı kadar iyi edeceğim, göreceksiniz. İnanıyorum. Göreceksiniz, hastaneler beni almak için arkamda kuyruk olacaklar. Ama ben devlet hastanesi istiyorum. Özel hastanelere gücü yetmeyen insanlara hizmet edebilmek istiyorum.
Hastaneye falan gitmiyorsun Mayura.
Omkar, ben hiçbir şey anlamadım.
Bir hastanede çalışmana gerek yok, tamam mı?
Sen şaka yapıyorsun herhalde. İnan bana, bu gerçekten hiç komik değil. Abla, hatırlıyor musun? Eskiden hep oyun oynardık. Ben her zaman doktor olurdum, hatırlıyorsun değil mi? Büyük babamı iyileştiriyordum hatta. İlaç diye size hep bardakta su veriyordum, öyle değil mi? Hatırladın mı abla? İşte bu yüzden çocukluğumdan beri ben hep doktor olmayı istedim. İnsanlara yardım edip onları iyileştireceğim. Bunu para için yapmıyorum Omkar. Sadece yardım etmek istiyorum. Sınavı da geçmişim. O halde bana neden engel oluyorsun ki Omkar?
Abi, hatırlarsan biz de işçiydik. Ama şimdiki haline bir bak. Hayallerini gerçekleştirdin. Mayura'yı da anlaman gerekiyor. Lütfen Mayura'nın çalışmasına da izin ver abi.
Bu adamın amacı ne anlayamıyorum.
Mayura, hayalin gerçekleşti, artık doktorsun. İstersen pratik de yapabilirsin, asla engellemem. Bana, anneme, babama ve Piyuş'a. Hepimize bakabilirsin. Ablan da burada. Sancay abi, annen, baban, babaanne. Bizlere bakabilirsin. Başka bir yerde çalışmana gerek yok.
Burası senin evin. Bize bakarsın, öyle değil mi?
Omkar, ben evdekilere ya da başka akrabalarıma bakmak için bu eğitimi almadım biliyorsun. Hindistan'da birçok kadın var. Hem evlerine bakıyorlar hem de işlerine gidip geliyorlar. Ben de böyle yapabilirim Omkar. Bana lütfen bir fırsat ver. Yapacağım, sana söz veriyorum lütfen. Anne, lütfen Omkar'la konuş. Beni dinlemiyor. Ben işimi yapmak istiyorum. Üzgünüm. Bu sefer ben seni dinleyemeyeceğim. Sen bana çalışıp çalışmayacağımı söyleyemezsin. Hayır, kabul edemem.
Mayura?
Baba.
Ne oluyor burada? Sen kocanla hep böyle mi konuşuyorsun? Üstelik ailenin karşısında konuşuyorsun. Piyush burada, Mega burada. Annen de burada. Sen hiç utanmıyor musun kızım?
Anne, ben sadece...
Sus, konuşma. Seni biz böyle mi yetiştirdik ha? Kocan ve kayınvalidenle tartışıyorsun. Ya sen? Sen onun ablasısın. Neden hiç durdurmadın?
Eğer kızım size saçma sapan bir şeyler söylediyse onun adına özür dilerim sizden.
Baba, ben sadece...
Hayır, hayır, hayır kızım. Bu yaptığın çok yanlış senin. Onunla böyle konuşma. Biliyorsun biz seni böyle yetiştirmedik kızım. Yapma.
Anne, baba, babaanne. Biz evliyiz. Bunlar normal. Mayura, sakın ağlama. Sana kaç kere söyleyeceğim? Ağlama. Ağlamanı bitirdiğinde haber ver. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Omi, oğlum.
Bakın bayım. Gelinimin sınavları geçmesine çok sevindim. Ancak konuşma tarzı hiç bize uygun değil. Hangi aileye gelin geldiğinin hiç farkında değil. Sıradan bir adamla evlenmedi. Mayura kızım, sen mermer kralıyla evlendin. Bizler herhangi bir şey yapmadan önce aile üyelerinin fikrini almayı tercih eder ve ona göre işimizi hallederiz. Büyük ailelerin gelinleri ya da kızları asla berbat ve pis yerlerde çalışmazlar kızım. Ve bak, ailemizin itibarını korumalı ve ona sahip çıkmalısın. İşte bu yüzden de Omkar'ı dinlemelisin. Bir daha sakın iş hakkında konuşmayın. Anlatmaktan çok yoruldum. Biraz da sen anlat.
O neydi Mayura? Nasıl böyle konuşabilirsin?
Ben ne yaptım anneciğim? Kağıt üzerinde görünsün diye doktor olmadım. Böyle bir aileye gelin geldiğim için hayallerimi sileyim mi? Yani böyle mi yapayım? İşimi çok seviyorum ben. Sadece doktorluk yapmak istiyorum. Bu kadar basit. Bunda sorun ne bana söyleyebilir misiniz?
Sana katılıyorum canım. Haklısın. Sana hak veriyorum. Fakat bunu daha düzgün söyleyebilirdin. Bize anlattığını ona sevgiyle anlatabilirdin. Öyle değil mi? Siz evlisiniz kızım. Hep berabersiniz. Bu sizin aranızdaki mesele. Başkaları arasında bu konuyu bir daha konuşmayın.
Bak kızım, senin bu karşı çıkmaların evimizde geçerliydi. Kocanın evinde böyle davranamazsın.
Bu sorunu hemen çözmen gerekiyor. Hı? Durumu daha da kötüleştirme. Omkar çok akıllı bir insan. Nazik ve iyi biri. Kocanı dinle. Bak, onun yanına git ve sakince konuş. Ancak öyle orta yol bulabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.